Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. İşlerinizde başarılar diliyorum. Bugün Mevlüt Kandili olmasından ötürü tüm İslam aleminin ve hemşehrilerimizin mübarek Mevlüt Kandilini en içten dileklerimizle kutluyor. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Malumunuz Türkiye olarak 40 yıla aşkın bir süredir terörle mücadele edebilmek için var gücümüzle çaba ve gayret sarf ediyoruz. Şimdiye kadar rahmeti rahmana kavuşan şehitlerimize ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ise mutlu, huzurlu yarınlar diliyoruz. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve liderliğinde AK Parti olarak 24 yılda bütün alanlarda olduğu gibi terörde de mücadelede atılan adımların ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Milli savunmada yapılan işleyişlerin, milli savunmada savunmanın kurulmasında ve geliştirilmesinde %80'lere varan milli ve yerli savunma teknolojimizin olmasından dolayı bu noktaya gelmesinden ötürü başta Cumhurbaşkanımıza e, hürmetlerimizi sunuyoruz. En son olarak da malumunuz İDEF Fuarı'nda çelik kubbemizde bu milli savunmamızı en üst noktada perçinlemiş olduk ve Allah'ım inşallah, ee, bu özverili çalışmalarından ötürü e, bütün, bütün ekipteki arkadaşlara bütün milli savunmadaki arkadaşlara üstün başarılarından dolayı e, başarılar diliyoruz. Bizler milli savunmada parmakla gösterilen bir ülke olma yolunda emin adımlarla ilerlemekteyiz. Çünkü kendi İHA'mızı kendi SİHA'mızı kendi milli tanklarımızla birlikte e, bir e, ülke haline geldik. Yapar bir ülke haline geldik ve de sahada bulunanları kullanarak terör örgütlerini bulunmuş oldukları alanlardan sildik. Akabinde de güçsüz duruma düşen terör örgütleri faaliyetlerini gerçekleştiremedikleri için silahlarını bir şekilde bırakmaya karar verdiler. Terörle mücadelede Terörsüz bir Türkiye inşa etmeye çalışırken geçtiğimiz günlerde Büyük Birlik Partisi Başkanı Sayın Mustafa Destici'nin sözlerini hiçbir şekilde üzerimize almadığımızı ifade etmek isterim. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip <laughs> Erdoğan'ın liderliğinde terörsüz ve huzurlu bir Türkiye için atılan her adımı kıymetli görüyoruz. Bu tür söylemler ne hakikati değiştirebilir ne de milletimizin gönlünde yer etmiş olan isimlerin itibarını gölgeleyebilir. 24 yıl boyunca AK Parti hükümetlerinde en üst düzeylerde görev almış, görevlerde bulunmuş Cumhurbaşkanımızın önderliğinde başta Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi ve Meclis Başkanlığı makamlarını Onurla temsil eden tüm devlet büyüklerimize ülkemizde kazandırdıkları ve bundan sonra kazandıracakları hizmetler için şükranlarımızı sunuyoruz. Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi terörsüz bir Türkiye'nin kazananı 86 milyon olacaktır. Biz biliyoruz ki bu ülkenin en büyük gücü birlik, beraberlik ve kardeşliktir ayrıştırmaya dönük her söz gelip geçicidir. Milletimizin kardeşliği ise ebedidir, baki'dir. Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve yol arkadaşlarının yanında olduğumuzu bir kez daha vurguluyor. Devlet adamlığı, engin tecrübesi ve ülkemize kazandırdığı eserlerle gönüllere taht kurmuş. Vatan sevgisi, millet sevgisi, bayrak sevgisi, toprak sevgisi denildiği zaman burnunun direkleri sızlayan Sayın Başbakanımıza Binali Yıldırım Beyefendi'ye desteklerimizi yeniliyor. Çünkü bu yol milletin yoludur. Bu dava Türkiye'nin davasıdır diyor. Her birinize saygı, sevgi ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Teşekkür ederim. Çok değerli il başkanım, dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, muhterem vatandaşlarım, sevgili hemşerilerim, can erzincanlar. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün Mevlüt Kandili. Mevlüt Kandilinizi tebrik ediyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yol ve dava arkadaşı, devlet şeref madalyası sahibi, benim de 45 yıl 45 yılı aşkın süredir yürümekten onur duyduğum başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a atfen yapıldığı iddia edilen bir takım açıklamalar üzerine hem şehirlerimizi ve kamuoyunu bilgilendirme zarureti doğmuştur. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici'nin bir konuşması sonrasında bazı basın ve yayın organlarında çıkan haberler kamuoyunda yanlışlıklara yol açmıştır. Sayın Mustafa Desçici'nin sözleri özetle şöyledir. PKK'nın meclisteki uzantıları ne diyorsa eski başbakanlar, eski meclis başkanlığı yapanlar da aynı şeyi söylüyor. O nedenle 40 yıldır terör bitmemiş, gizli terör sevciler varmış ülkede diyor. Siz diyorsunuz ki Türkçenin yanına bir dil daha gelsin. Milletin Türk milleti olduğu anayasadan çıkarılsın. Kimliğimizin yanına yeni ortaklar gelsin. Terörist başının da içinde bulunduğu bir af çıkarılsın. Yazıklar olsun. Size milletin size verdiği oyda haram zıkkım olsun diyor Mustafa Destici. Oysa ki Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonundaki ifadeleri nettir ve şu şekildedir. Kırmızı çizgileri net şekilde ortaya koyduk. Vatandaşlık tanımının kapsayıcı bir şekilde gözden geçirilmesi, güncellenmesi gerekmektedir. Anayasal vatandaşlık vazgeçilmez bir hakikattir. Ancak bu hakikat anayasamızın ilk dört maddesiyle asla çelişmemelidir. Görüldüğü üzere Sayın Başbakanımızın sözlerinde hiçbir şekilde terörle yan yana gelebilecek, milli ve manevi değerlerimizle bağdaşmayacak bir yaklaşım yoktur. Bu noktaya Sayın Mustafa Destici'ye Can Erzincan'ımızdan sesleniyorum. Eğer bu ifadelerle Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ı kastettiyseniz bu sözleriniz asla kabul edilemez ve derhal özür, özür dilemeniz gerekmektedir. Eğer kastınız farklıysa Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'la ilgili değilse kamuoyuna açık ve net bir şekilde açıklama yapmanız şarttır. Aksi takdirde bu sözlerinizin tüm milletimiz tarafından özellikle de Can Erzincanlı hemşerilerimiz tarafından asla unutulmayacağını bilmenizi istiyoruz. Bizler Can Erzincan halkı olarak bu söylemlerden duyduğumuz rahatsızlığın giderilmesi için Sayın Mustafa Destici'den açıklama bekliyoruz ve istiyoruz. Kamuoyuna ve değerli basın mensuplarımıza Saygıyla duyururuz ve teşekkür ediyoruz. Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.